Ben seni seversem ülke bölünür. Öyle diyor tarafsız gazete manşetleri. Hızdıkım terör içeren bir kelimeymiş. Biz severken kimseler ölmüyordu ki. Bazen biz ölüyorduk ama tekrar tekrar diriliyorduk. Sevgimin tek dili varmış, tek dini. Ben sana Kürtçe'den öte kelime biriktirmedim ki Benim yüreğimi cumartesi anneleri doğurdu Ve bu yüzden seni seversem Mecnun değil terörist olur adım Zaten Kürtçe düşündüğümü anladılar Gözlerine de bakarsam tutuklarlar beni Bilirler bir Kürdün bakışını Bakarken cesur duruşunu ''İsyandır'' deyip asallar beni dağ kapı meydanında. Bu yüzden seni seversem sensiz kalırım. Anla bizim sevdamız imkansız. Bu yüzden değil midir dağlara sözümüz? Özgürce okuyamam sana şiirlerimi. Her Mısra'da yargılarlar beni. sürgün olurum Diyarbakır'dan ulaşmaz sana mektuplarım Ben seni Kürtçe severim Kaçak tütünle hasretini Kaçak çayla nefesini yudumlarım Ben seni seversem Devletin bütünlüğü bozulur Gökten Roboski'ye bombalar yağar kana bulanır sevdamız. Ben seni seversem bu ülke bölünür. Çünkü ben seni Kırça severim.